Ben yeni yazdım, dün yazdım, dün akşam yazdım şiir. Bunu videonu, yani şeyi, bu videoyu şeyi e, ayak verin müzikli. Belki besteciler beste yapar diye. Sesim uymuyor ama tiyatrocu olduğum için tiyatro alanında bir kötü uydurma yapıyordu Kemal Sunal'ın dediği. Uyduysa uydu, uymadıysa da uydurdu. Boş vere vere dolaşır avere. Felek fanidir, amelsizlik kaldı. Her iki cihanı harap eyledi. Vazgeçti nasihatten, ders almadım. Boş vere vere dolaşır avare. Kendini dev sanarak da sallanır. Hayat öz özüne aldanır. Düşünce fikirde mahrum kalınır. Boş vere vere dolaşır avare. Gökçeoğlu sözleri nasihattır. Gökçeoğlu sözleri nasihattır. Anlayana altın, bilmeze bakır. Üstünlük taslıyor, lafta ne anlar? Boş vere vere dolaşır avare. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Kapat.